İyi akşamlar arkadaşlar. Umarım sınav hazırlıklarınız iyi gidiyordur. K P S S'ye beş ay, üniversite sınavına dört ay gibi bir süre kaldı. Ee, bu akşam sizle e, şunu paylaşmak istiyorum. K P S S öğrencilerinde gördüğüm, öncelikle her kademeden öğrencimi çok seviyorum ama K P S S öğrencisinin hakikaten gönlümde ayrı bir yeri var. Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Tamam, K P S S öğrencilerinden matematiği belli seviyede, iyi düzeyde yapan öğrenciler var. Ama e, müzik öğretmeni, resim öğretmeni, tarih öğretmeni ya da bir lisans mezunu ama bugüne kadar hep matematikten kaçmış. Ama şu an artık bu beş ay içinde belli bir net çıkarmak zorunda olan öğrencilerim var. Sizden ricam ve gözlerinde o kaygıyı, o ön yargıyı da görüyorum. Böyle hep erteliyorlar. Hani diyete girecek bir türlü giremiyor gibi. Ama en azından kesinlikle başlayacağınız şey şu olması lazım. Çok temel düzeyde bir matematik kitabı alıp bir bilinmeyenli birinci dereceden denklem, iki bilinmeyenli birinci dereceden işte x'li y'li denklem sistemi, e, rasyonel sayılar yani bildiğimiz kesirler ilkokulda hayatımıza giren, ondalık sayılar, o virgüllü sayılar, üslü ve köklü sayılar. Sizden isteğim, naçizane tavsiyem, bir, bir aylık bir dönemde diğer çalışmalarınıza ek, bu dört beş konuyla ilgili videolar izleyebilirsiniz. İşte kursa gidiyorsanız kurs hocanızdan yardım alabilirsiniz. Bir ay içinde dönüp dolaşıp bu dört beş konuyu bir çözseniz, sonra denemelerde bakacaksınız yavaş yavaş bununla ilgili çıkmış soruları yapabilir hale geleceksiniz. Çünkü bunlar kesinlikle başlangıç ve birbiriyle bağlantılı olan konular. Sonra bakacaksın ki işte üslü sayı yapabiliyorsun, köklü sayı yapabiliyorsun. Yavaş yavaş belki birkaç konu daha ekleyeceksin. Kesinlikle zor değil. Yıllar içinde yapana çok rastladım. Lütfen bir şekilde bir yerinden başlayın. Kararlılıkla devam edin. Hep söylüyorum, matematik zamanla, yani konular ilerledikçe hem zorlaşır hem kolaylaşır. Çünkü senin artık işlem yeteneğin artmıştır. Ee, o soruda okuduğunda ne istediğini daha anlayabilir hale gelmişsindir. Ee, bakışın, düşünce şeklin yavaş yavaş değişmeye başlamıştır. Emin olun bir ay şu dediğim konuları basit sorulardan bile başlasanız, düzenli, periyodik olarak çözseniz kesinlikle faydasını göreceksiniz. Tekrar çalışmalarınızda kolaylıklar diliyorum. Kısa zamanda tekrar görüşmek dileğiyle. İyi akşamlar.